Dördüncü soruyu yanıtlıyoruz şimdi de. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kumaş parçaları ve bu kumaşların bir yüzlerinin alanları aşağıda verilmiştir diyor. Bu kumaş parçalarından yüzey alanları farklı olan ikisi seçilip eşit uzunluğa sahip kenarların 1 santimetrelik kısımları üst üste gelecek biçimde birbirine dikilerek aşağıdaki gibi bir dikdörtgen kumaş parçası elde ediliyor diyor. Buna göre elde edilen kumaş parçasının alanı en fazla kaç santimetre karedir diyor. En fazla olması için büyük olan parçalardan seçmek daha mantıklı olur. Bu 45, bu 63, bu da 70. O zaman 63 ile 70'i bir deneyelim. Ortak olan kenarları 63 ve 70'in ortak böleni yani 7'dir. Burası 7 ise burası da 9'dur. 7 kere 9 63. O zaman bunun kısa kenarı 7 ise uzun kenarı 10'dur. O zaman ortak kenarları 7 olacak şekilde iki parçayı üst üste getireceğiz. Burası 7. Şurada ortada 1 santimetrelik bir üst üste gelen parça var. 63 olan parçada, kumaş parçasında kısa kenar 7 idi. Uzun kenar 9. 1 santimetresi burada, 8 santimetre burada kaldı. 7'ye 10'du. Burası 7, burası 10 sa 1 santimetresi burada olduğuna göre burası da 9 santimetre. Yani uzun kenara bakalım. 9 santimetre, 1 santimetre daha, 18 daha, 18 santimetre. O zaman yeni oluşan şeklin, kumaşın alanını bulmak için 18 ile 7'yi çarparız. 7 kere 8 56, elde var 5. 126 olarak en büyük alanı elde etmiş oluruz. Diğer ikisini almış olsaydık o zaman daha küçük alanlara ulaşmış olacaktık. Doğru cevap C şıkkı.